Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca lütfen oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Bugün bu modelimizi anlatacağız arkadaşlar bu videomuzda. Ben her iki yazmamı da tamamladım. Yine ikiz bir yazma, sipariş bir yazma. Bu da böyle. Aynı tonlar, aynı renkten iki tane yazma. Bir müşterimin iki kızı için yaptım. Güle güle kullanmak nasip olsun. İnşallah gittiği yerlere mutluluk götürsün. Gördüğünüz gibi yazmamız bu şekilde. Öncelikle şu alt kısmını anlatacağım. Daha sonra motifleri ve daha sonra da ekleme kısmıyla videomuzu tamamlayacağız. Hep birlikte yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle bu alt zeminimizi hazırlayacağız. İki zincir çekerek tığlamasını yaptığım yazmam. Şimdi ben köşelere hep çiçek getirmeye çalışacağım. O yüzden köşeden başlıyorum. Şöyle bakın, burası köşe. Şuradan şu köşe 1, 2, bu taraftan şu üçüncüye girip ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir çekip kapattım. 1, 2, 3 zincir çekip kapattım. Şimdi bir zincir çekip bu köşeye giriş yaptım. Buraya 8 tane zincir girdim, kapattım. 8 zincir çektim, kapattım. Şimdi 3 adet zincir çekip yine 2 tane tığ battı boşluğu veriyorum. 1, 3 adet zincir çekip kapat, 2. Şu şekilde çiçek yuvamı buraya hazırladım. Bundan sonrasında göreceksiniz. Ben yazmaya ilk başladığım için böyle başlamak istedim. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir çek, başına bir al. Bu son battığım yere giriyorum. 2, 2 çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir başına bir al. Bu yaptığımın içerisine giriyorum. 2, 2 çekiyorum. Bakın.
1 2 3 4 5 zincir başına bir al. Son yaptığımın içine giriyorum. 2 2 çekiyorum. Bakın üst üste 3 tane oldu. Bu işlemi 9 tane olana kadar yapıyorum. 4 5 zincir başına bir al. Girdim. 2 2 çektim, kapattım. 1 2 3 4 5 zincir başına bir al. Son yaptığımın içerisine giriyorum. 2 2 kapatıyorum. 1 2 3 4 5 zincir başına bir al. Son yaptığım içerisine girip 2 2 kapatıyorum. 1 2 3 4 5 zincir başına bir al. Girdim. 2 2 kapatıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 oldu. 5 zincir son yaptığımın içerisine girip 2 2 kapatıyorum. 8 de yapabilirsiniz. Ben 9 yapıyorum arkadaşlar. Son yuvamı da yaptım. Şöyle bir sayalım yine. 2 4 6 8 9 aşağıdan 1 2 3 4 atlayıp 5'e girip kapatıyorum. Bu birinci köprüm. 1 2 3 zincir çekip yanda kapattım. Bir boşluk verdim. 1 2 3 4 5 zincir çekip başına bir aldım. Bu verdiğim boşluğun içerisine giriyorum. Bakın buraya. Kapat, boşluğun içerisine giriyorum. 2 2 çektim. Bu birinci. 5 adet zincir çektim. Girdim. 2 2 çektim ikinci. 5 adet zincir çektim, girdim. 2 2 çektim üçüncü. Yine 9 tane olana kadar bu işlemi yapıyorum. Yine 9 tane üst üste yuvamı oluşturdum. 1 2 3 4 tane tığ batısı atlayıp 5'e girip kapatıyorum. Bu da ikinci köprümüz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. 1 2 3 zincir çekip yandaki tığ batta kapatıp bir boşluk verdim. 1 2 3 4 5 zincir. Başına bir aldım. Bakın bu verdiğim boşluğun içinden giriyorum. 2 2 çekiyorum. Bu birinci. 5 zincir başına bir alıp bu yaptığım yuvaya giriyorum. 2 2 çektim ikinci. 5 zincir başına bir alıp girdim. 2 2 çektim üçüncü.
5 zincir başına bir alıp son yaptığım yuvaya girdim. İkişer ikişer çektim. Şöyle arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 zincir başına bir alıyorum. Bakın son yaptığım yuvaya giriyorum. Şu kapatacağım zincire 2, 2 çekelim. Son 2'yi çekerken şöyle tutarsak daha düzgün kapanıyor. 1, 2, 3, 4, 5 zincir başına bir alıp son yaptığım yuvaya giriyorum. 2, 2 çekiyorum. Yine 2, 4, 6 oldu. 9 tane olana kadar bu işlemi yapıyorum. 7, 5 zincir girdim. 2, 2 çektim. 8, 5 adet zincir girdim. 2, 2 çektim. 9, 2, 4, 6, 8, 9. Aşağıdan 1, 2, 3, 4 tane atlayıp 5'e girip tekrar sayıyorum. 2, 3, 4, 5'e girip kapatıyorum. Bir zincir çektim. Yandaki tığ battıya giriş yaptım. Şimdi 3 tane köprümüz oldu yan yana. Burada yuvamız hazır. Köşemiz için çiçeğimiz buraya gelecek. Şimdi yine çiçek yuvası yapacağız. 3 tane köprü yaptıktan sonra bir zincir çekip yandaki tığ battıya geçiş yaptım. 3 zincir çekip yandaki tığ battıda kapattım. 1, 3 adet zincir çekip yandakini de kapattım. 2, 8 adet zincir çekiyorum. 4, 5, 6, 7, 8. Aynı tığ battı içerisine girip kapatıyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi 1, 2, 3 zincir yandaki tığ battıya girip kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir yandaki tığ battıya girip kapattım. 2 tane tığ battı boşluğu verdim. Bir zincir çektim. Yandaki tığ battıya giriş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir başına bir alıp girdim. Aynı tığ battıya 2, 2 çektim. Bu birinci yuvam. 5 zincir başına bir alıp girdim. 2, 2 çektim. Üst üste ikinci yuvam. Yani arkadaşlar burada ne yapmışsam 3 tane köprü yaptıktan sonra yine buraya motifimiz için bir yuva hazırlıyoruz. Şu 8 zincire motifimizi geçireceğiz. Üzerine tomurcuk yapacağız daha sonraki aşamada. 3 köprü bir yuva yeri, motif yeri. Sonra 3 köprü bir motif yeri şeklinde devam edecek alt kısmımız. Evet arkadaşlar, bu şekilde gördüğünüz gibi motiflerimizi yapacağız. Öncelikle motiflerimizi yapalım. Açık renkle anlatacağım ben sizlere.
İpimi tığıma sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekiyorum. Pardon, çok özür dilerim. 9 adet zincir çekiyorum. Başladığım noktaya batıp kapatıyorum. İlk zincirimi 6 çekiyorum. Şimdi yuva yapacağız. 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Başına bir aldım. Oluşturduğum yuvaya girdim. 2, 2 çektim. Araya 2 adet zincir girdim. 2, 2 çektim. 2 adet zincir girdim. 2, 2 çektim. 3 oldu. Yuvamız toplamda 6 tane yuva yapacağız. 1, 2 zincir girdim orta yuvaya. 2, 2 çektim. 2 adet zincir girdim. 2, 2 çektim. 1, 2, 3, 4, 5 oldu. Şimdi 2 adet zincir çekip bu ilk başladığım 5 zincirin tam ortasına battım. İlmek aldım. Diğer ilmeğimden geçirip sabitledim. Bu şekilde bir orta yuvamız var. İlk yuvanın içerisine bir sık iğnesiyle girdim. 13 adet zincir çekiyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Şimdi bu 13 adet ilmek üzerine fıstık toplayacağım. Bunu saymasak da olur. Ben 18 tane topluyorum. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek 1. İpin ucunu al, dibinde zincir çek 2. İpin ucunu al, dibinde zincir çek 3, 4, 5, 6, 7. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 tane ilmeğim tığda. İpin ucunu alıyorum. Hepsini içinden geçtim. Hepsi ipimin üzerinde şu an. İpin ucunu aldım. Burada kapattım. Tekrar aynı yuvama girdim. İlmek aldım. Aldığım ilmeği diğer ilmeğimden geçirip sabitledim.
Şimdi yandaki yuvaya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. Bu birinci yaprağımız. Yine 13 adet zincir çekiyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. Altından gir, ipin ucunu al. Dibinde zincir çek 1. İpin ucunu al, dibinde zincir çek 2, 3, 4, 5, 6, 7. İpin ucunu al, dibinde zincir çek. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18. İpin ucunu alıyorum. Hepsinin içinden geçiyorum. Şu an hepsi ipimin üzerinde. Tekrar ipin ucunu aldım. Kapattım. Fıstık şeklini verdim. Aynı yuva içerisine girip sabitledim. Bir zincir çektim. Yandaki yuvaya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. Bu iki yaprağımı nasıl yapmış isem 6 tane yuvama aynı işlemi yapıp dönüyorum. Son yaprağımda fıstıklarını topladım tığıma. İpin ucunu aldım. Hepsinin içinden geçtim. Şu an hepsi ipimin üzerinde. İpin ucunu alıp burada kapatıyorum. Aynı yuvama girip sabitliyorum. Gördüğünüz gibi 6 yapraklı fıstık motifimiz böylelikle tamamlandı arkadaşlar. İplerini de temizleyelim. Bu şekilde motiflerimizi hazırladıktan sonra ekleme kısmına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben yazmalarımı tamamladım. Şimdi bir tanesinin yerini boş bıraktım. Onu da sizlerle birlikte yapacağız. Yine ben ikiz yazma yaptım arkadaşlar. Aynı yazma, aynı tondan iki tane yazma yaptım. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Kullanan güle güle kullansın inşallah. Şimdi nerede bıraktım ben, o size göstereceğim alanı bulup geliyorum. Krem rengimi alıyorum. Yine yazma tonumda olan rengimi.
Motifimi aldım. Motifimin ortasındaki o yuvadan tığımı girdim. Bakın şöyle hani 8 zincirli yuvalar yapmıştık biliyorsunuz. Bunu aldım. Buradan ön kısma ortadan çıkardım. Girdim, ipimi sabitledim. Buraya 6 kez 1, 2, 3, 4 zincir kapatacağım. Girdim, kapattım. Bu 1. 4 zincir çektim. Girdim, kapattım. Bu 2. Hem tomurcuğunu hem de eklemesini yapmış oluyoruz. 4 zincir çektim, girdim, kapattım. 3. 4 zincir çektim, girdim, kapattım. 4. 4 adet zincir çektim, girip kapattım. 5. 4 zincir girip kapattım. 6. Boynum tutuldu arkadaşlar. Çok zor bakıp zor yapıyorum şu an yazmaya. Bir zincir çektim. 6 kez 4 zincir kapattık arkadaşlar. Şimdi de bir zincir çektim. İpimi kestim. Bu ipleri de temizleyip dönüyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde modelimizi tamamlamış olduk. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Şimdi şu uçlara gelsin diye mutlaka uçlara bir tane koydum. Mesela şimdi bir kenara ördük geliyoruz ya arkadaşlar, baktık. Burası 2 tane sığıyor. Uca koyduk. Bu tarafı da 2 yapıyorum ki orantılı olsun. Sonra 3 olarak devam ediyorum. Uçlara gelen kısımları şöyle göstereyim. Buraya da 2 gelmiş mesela. Bu tarafına da 2 yaptım. Mesela bu tarafa, burası yazmamın bitiş yeri, gördüğünüz gibi ipi kestiğim yer. Maalesef bura 2 bu taraf, 3 bu taraf oldu. Yazma bittiği için. Bakın bu şekilde. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım oldu. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.